Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Yeni ve güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle aklımdaki kişi bu sabah benimle ilgili ne düşündü, ne hissetti? Bu başlığımıza yer vereceğiz canlarım. Her zaman olduğu gibi açılımımız kolektif açılımlardır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı da evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlamaktayız canlarım. Ben kanalımın abonelerine niyetliyimdir. Sizler de niyetlerimize dahil olmak, emeğimize saygı duymak, alma verme dengesini korumak için kanalımıza abone olup yanında çıkan zil bildirimlerinden tümünü işaretlemeniz gerekiyor canlarım. Bu sayede açılımımda çıkan tüm güzellikleri hayatınıza dahil edebiliyorsunuz. Ben şöyle bir kartlarımı karıştırmaya başladım. Kolektifin en yüce hayrına niyetliyim. En doğru kanaldan en doğru bilgileri almaya niyetliyim her şeyden önce. Ve bütün ruh taşlarıma da şifa vermek için, şifa dağıtmak için, en doğru bilgileri aktarmak için buradayım canlarım. Dünkü videolarımızda çok fazla düşüş yaşadık. Bu konuyla ilgili gerçekten çok üzüldüm canlarım. Dünkü videolarımızı da göz atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sonuçta ben burada sizler için varım. Sizlerin desteğini görmek de inanın beni mutlu ediyor. Haydi bakalım. O aklınızdaki kişi bu sabah sizinle ilgili ne düşünmüş, ne hissetmiş diyoruz. Bu arada harf de seçeceğiz sizlerle. Harfler çıkmak zorunda değil canlarım. Sizler her zaman olduğu gibi hikayenize uyacak şekilde alıyorsunuz.
Evet. Bakalım bugünün harfleri neymiş canlarım? Hasan'ın H'si, C veya Ç harfi, Pelin'in P'si, Nermin'in N'si, Zeynep'in Z'si, Manisa'nın M'si ve Kastamonu'nun K'si. Evet, bugünün harfleri de bunlar da canlarım. Uyanları kendinize sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Haydi bakalım. Bir başlayalım. Aklınızdaki kişi bu sabah sizinle ilgili ne düşündü? Şimdi bir kere aranızda ciddi bir takım güven problemleri, güven temaları ve güvenle ilgili problemler yaşadığını söylüyor. Sürekli size karşı bu zamana kadar belki ilişki içerisinde güven problemi yaşamış, tereddütle yaklaşmış, içini kemiren durumları hep araştırmış, hep didinmiş olarak gözüküyor. Ama şu anda anladım ki diyor, eğer sürekli şüphe içinde olursam birleşemeyiz. Belki seni herkesle aynı kefeye koydum. O kadar çok etrafımdaki insanların ya da daha önce yaşadığım ilişkilerde güven problemi yaşadım ki bunların biraz da acısını senden çıkarmış olabilirim diyor. Bu yüzden sizden uzaklaşmış ya da sizi kendinden göndermiş. Aslında en büyük temanın güven olduğu, güvenle ilgili ciddi problemler yaşadığını bizlere söylüyor. Ama ne olursa olsun aramızdaki sevgi, aramızdaki aşk ebedidir. Yok olmaz, yok olmadı, olmayacak da. Bu sevginin bizimle devam edeceğine ben inanıyorum ve bir şey yapmaya giden yol olmaktan geçiyor. O yüzden ne yapmak istiyorsam şu aralar önce on olmaya çalışıyorum. Yani bir şeyleri yapabilmek için artık ne istediğimi biliyor. Ona göre kendime yönümü ve yolumu çiziyorum. Ve artık kontrol elime alıyorum. Artık köklü değişimler yapma zamanım geldi de geçti. Bir şeyler için hayatımı çok erteledim, çok öteledim. Ve artık kendimi bulabilmem için, kendimi değiştirip dönüştürebilmem için benim bu mesafeli yolları, bu uzun yolları aşmam gerekiyor diyor. Bundan mütevellit aslında aklınızdaki kişi çok fazla güvensizlik yaşadığı için Bir şeylere kolay kolay belki alınıp, darılıp, kırıldığı için artık bu huyundan da kendini değiştirip dönüştürmek istediği. Birazcık tatile ihtiyacım var diyor açıkçası. Birazcık seyahate çıkmaya ihtiyacım var. Kafamı dinlemeye, kendimi bulmaya, yola gitmeye. Ve bu yoldan döndüğümde de artık kendimi bulmuş bir şekilde dönmem gerekiyor diyor. Ve sana karşı bu güvensizliğimi de hayatımda sonlandırmam gerekiyor dediği bir düşünceden bu sabah geçiyor canlarım. Ve düşüncelerine baktığımız zaman devamında bir kere çok fazla tutku, aslında size tutkuyla bağlı olduğunu, sizi sevdiğini, içtenlikle aslında size tutkuyla bağlı olduğunu, özellikle gülümseyişiniz, mimikleriniz ona çok çekici ve cazip geliyor. Size diyor ki sen aslında diyor sandığından da çok daha cazibeli ve çekicisin. Öyle güzel geliyorsun gözüme, öyle hoş geliyorsun ki işte ben ister istemez sana tutkuyla yaklaşıyorum. İster istemez sana çekiliyorum dediği bir süreçten geçtiğini görebilmekteyiz. Ve diyor ki evet seni arzuluyorum, sana tutkuyla bağlıyım ve zaten bu tutku benim yönümü belirliyor, hedefimi belirliyor, yönümü seçip karar vermeme itiyor. Öyle bir sana çekiliyorum ki, öyle bir kendimi ya da sana ait hissediyorum ki ben artık bu yüzden işte hedefimi belirliyor, yönümü seçiyor, karar veriyor ve istenilen yöne doğru hareket ediyorum. Evet, artık hakikate ulaşmak istiyorum. Bu zamana kadar yönümüzü belirlemedik. Bu zamana kadar belki hani bu ilişki nereye gidiyor diye hiç ölçüp biçmedik ama bundan sonra biçmek istiyorum. Biliyorum çok emek verdin. Bu ilişki içerisinde sen çok uğraştın, çok emek verdin, çok çaba sarf ettin ve bunun karşılığını ne yazık ki benden göremedin. İşte bu yüzden ben artık eksi ve artı yönlerime odaklandım. Kendimi sorguladığım, kendimi yokladığım ve artılarımı eksilerimi değerlendirdiğim bir gündemin içerisine girdim. Ve şu aralar açıkçası evren tarafından büyük bir refah içerisindeyim. Sanki o üzerimdeki negatif enerjiler, üzerimdeki olumsuz enerjiler veya beni sıkıntıya götüren enerjiler sanki teker teker arınmaya başlamış ve ben artık huzuru, ben artık refahı almaya hazırım. Evet biliyorum senin sevgine gerektiği kadar karşılık veremedim. Gerektiği kadar sana adım atamadım. Bunu biliyorum ama gerçekten şu an düşünüyorum da o caziben, o çekiciliğin, o gülümseyişin benim aklımdan çıkmıyor. Bu yüzden kendimi şu anda artılarımı ve eksilerimi sorguluyor ve kendime yön belirliyorum. Bu ilişkiyi nasıl ilerleteceğimizi, nasıl gideceğimizi, ne olacağını, ne biteceğini bir yol, bir harita bulmaya çalışıyorum diyor.
Ve hayat biliyorum diyor, çantada keklik aslında değil. Aslında hayatın ne kolay, ne acısız, ne de kayıpsız olmasını beklemiyorum. Hayat sadece hayattır, yaşanması gerekir. Tüm haklarınla, benliğinle ve coşkunla bu hayatı yaşamalısın diyor. Üzüntünü bile coşkuyla yaşayacaksın. Evet, bakma. Mutlu gibi gözüküyorum. Bak, huzursuzum. Uyuyamıyorum. Mutsuzum. Belki gözyaşı döktüğüm bir gündemim bile söz konusu. Ama ben üzüntümü bile mutlulukla taçlandırıyorum. İnsanlara bunu belli etmiyorum. Kendimle yalnız kaldığımda huzurum kaçıyor, uykum kaçıyor, mutsuz oluyorum. Yaptıklarımı, yaşattıklarımı düşünüyorum ama bunu belli etmiyorum. Şu anda açıkçası kendime bir kutsal alan yaratmaya çalışıyorum. Dua etmek, meditasyon yapmak, inançlarımı savunmak, yani ilahi olanla iletişime geçmek, ellerimi açıp dua etmek istediğim bir düşünceden de geçiyorum. Bak, ben sandığın kadar mutlu değilim. Sandığın kadar güzel, sandığın kadar huzurlu bir hayatım yok. Sana gelemeyişimin en büyük sebebi de zaten cesaret. Bir şeylerle ilgili cesaret edemeyişim. Aslında biliyorum ki cesaret edemedikçe beni üzen kişilerin ya da koşulların kölesi oluyorum. O yüzden delice risk alamasam bile bir şekilde risk almalıyım diyor. Cesaret etmekten kaçmamalıyım. Evet, ben o cesaret edersem çünkü diyor kutlama var. Barışmamız var. Artık sıkıntılı süreçleri geride bırakmak var. Keyifli bir döneme senden girmek var. İşte bu yüzden ben artık o cesarete girmeliyim. Ben artık o adımı atmalıyım dediği. Ve bakın 28 ile geldi. Düşüncelerinde artık ayın 28'inde olabilir. Zamansız zamana niyetliyim işte. Ne zaman dinlerseniz 28'ini baz alabilirsiniz. Düşüncesel olarak 28'inde artık cesaret elde etmeye başlayacağı ve delice risk almasa da küçük adımla olsa bile en azından sağlam bir zeminle size adım atmak istediği. Artık çünkü bir kutlamayla keyifli döneme girmek, artık hani üzüntü, keder yerine sevinç ve mutluluğu bir arada paylaşalım dediği düşünceye sahip olduğunu bu sabah görebilmekteyiz canlarım. Peki, bugünkü, bu sabahki düşünceleri bu şekildeymiş. Bir de duygularına bakalım.
Duygularında neler hakim? Şimdi duygularına baktığımız zaman anneme, babama veya sana sorma şansım olsa onlara göre yolum, kararlarım, yaşantım doğru değil. Yaşadığım onca berbat ve şahane tecrübelerim olmasaydı ve belki sizin tabirinizle raydan çıkmış bir hayatım da olmasaydı şu an ne size ne de kendime söyleyecek bir şeyim bulurdum. Onları yaşamasaydım açıkçası eksik kalırdım. Herkesin karakteri ve içsel bir dürtüsü bir değil tabii ki. Ama raydan çıkmak isteyen birileri varsa mani olmamak lazım. Kendini gerçekleştirmek bazen bu yolla oluyor. Yani evet, raydan çıkmış olabilirim. Sana göre, belki aileme göre bile yaşantım, kararlarım, yolum, gidişatım doğru değil. Ama ben düşe kalka bir şeyleri görmek istiyorum. Ben belki hatalarımla düşe kalka yüzleşiyorum. Sen karşıdan bakınca bir şey yaparken onun hata olduğunu görebiliyorsundur. Ama ben onu yaptıktan sonra hata olduğunu anlayabiliyorum. İşte ben nasıl senin düşüncelerine saygı duyuyorsam sen de bana bu konuda saygı duy. Beni bir kalıbı içerisine sokma. Beni bir yön içerisine sokma. Bırak ben hatamı da yanlışımı da eksiğimi de fazlamı da düşe kalka bulayım. Zaten buldum. Bak dönüşüp yenilendim. Bunların hepsi düştüğüm her yol, gittiğim her yol sizin tabirinizle doğru olmayan yollarım benim olgunlaşmama, benim kendimi bulmama, benim dönüşüm ve yenilenme sürecime hizmet etti. Aslında bana iyi gelen tek insan da sendin. Bunu da inkar edemem. Bana iyi gelen, bana huzur veren tek insan da sendin. Ve ben bu kadar yanlıştan sonra koşulsuz gerçek aşkı öğrendim. Aşka yüreğimi açtım. Evet, bu zamana kadar beklentiyle sevgi olsun istiyordum. Yani o severse severim, o sevgisini gösterirse gösteririm, ben bir şey yapmam. Ama artık anladım ki koşulsuz gerçek aşk en güzeliymiş. Bir beklentiye girmemek. Sevgini böyle karşılıksız saf bir şekilde sunmak en güzeliymiş. Ve ben artık kalben tamamlanmak, kalben mutlu olmak, aile olmak, güzel bir sürece girmek veya senden güzel bir yolda ilerlemek istiyorum dediği bir kalben gündemi söz konusu. Beni artık yargılamaktan vazgeç. Bak ben bu kadar yanlışa düşmeseydim kendimi yenileyemez ve kendimi dönüştüremezdim diyor.
Evet, şu aralar birazcık kalbimi korku ve tedirginlik hissiyatı sardı. Artık bir karar vermem gerektiğine inanıyorum. Artık bir seçim yapmak zorundayım. Ya senle ya sensiz. Biliyorum karşımda çok da böyle sevgisini gösteren bir insan bulamayacağım. Aksine soğuk, tepkisi olan, bir şeyleri kestirip atan, belki beni dinlemek istemeyen, beni görmek istemeyen, bana taviz vermek istemeyen bir kişi bulacağım. Ama ne olursa olsun vazgeçmeyeceğim. Ben doğru olduğum, inandığım şeylerin hiçbir zaman görmezden gelmedim, arkasında durdum ve vazgeçmedim. Şimdi de senden vazgeçmiyorum. Ve evet, bizi yıkan, yol almamızı engelleyen, arafta bırakan tek şey kararsızlık. Karar verdiğim an itibariyle aslında potansiyel gücüm ortaya çıktı ve ilerlemeye başlıyorum. İşte bu yüzden artık o korku ve tedirginlik enerjilerini bırakarak, kararsızlık enerjilerini bırakarak artık karar vermek istiyorum. Çünkü ben bir araya gelmek istiyorum. Ben gerçekten kalben artık senden bir barışma sürecine girmek, bir barış sağlamak ve kavuşma arzusu içerisinde olduğum bir gündemim söz konusu. Vazgeçmek istemiyorum senden. Ve geldiğimde karşımda ne kadar seni soğuk, keskin, hani eskiden böyle duygularını sunardın ya, şimdi mantıkla bir şeylere yaklaştığını görmeyi bilsem bile ben bu sürecin altından kalkarım dediği bir kalben bu sabah gündemi söz konusu. Ve son olarak son kartlarımızı açalım. Bakın bir kere daha korku ve tedirginlik verdi aslında. Kalben gerçekten çok fazla korku ve tedirginlik duyguları üzerine almış. İçerisini kaplamış bu sabah. Bilinçaltında korkuları, uykusuz geceleri, endişeleri, belirsiz kalan durumlar var diyor. Bunlar da benim üzerimde bilinmeyenlerin yarattığı kaygı oluyor diyor. İçimde bulunan ilişki sık. Şunu söyleyeyim diyor ya. Şimdi içinde bulunduğum bu ilişki beni sıkıyor. Yani bu ilişki demeyeyim, içinde bulunduğum bu süreç beni sıkıyor. Öyle karanlığa itiyor ki, öyle karamsarlığa itiyor ki artık böyle boğulmuş, hiçbir şeyden keyif alamadığım, hiçbir şeyden mutlu olamadığım bir süreçten geçiyorum. Ve diyor ki bize, içinde olduğun ilişki kadar sıkıntılısın ya da içinde bulunduğun durum kadar güzel ve iç açıcısın. Hepsi senin eserin. Çünkü herkes yaşattığı hayat kadar diyor. Yani demek ki ben bu kadar bilinçaltında korku, endişe yarattıysam Bu ilişkide yarattığım sıkıntıların karması. Çünkü içinde olduğum ilişki kadar sıkıntılısın ya da içinde bulunduğun durum kadar güzel ve iç açıcısın. Hepsi senin eserin diyor. Yani ben diyor bunları fark ettim diyor. Oturup düşündüm diyor. Bu ilişki içerisinde de çok sıkıntı verdim ve şimdi bunun sıkıntısını da aslında günümüzde yaşıyorum diyor. Ama diyor sana çekiliyorum. Sana arzu duyuyorum. Senden bir ışık alıyorum. Alıcılarım çok yüksek şu aralar diyor. Ve senin enerjini de hissediyorum. Ve ben artık kalben bir zafer elde etmek istiyorum. Kalben bir teklifle gelmek, bir zafer elde etmek, belki de bir evlilik teklif etmek ya da bir ilişki başlangıcı teklif etmek istiyorum dediği bir gündemi söz konusu. Ben artık çünkü diyor şansım açık. Bolluğu kucakladım. Bolluğu çağırdım. Hayatıma şansın girdiği, bolluğun girdiği, kısmetin girdiği bir süreçten geçiyorum. Ve hani ne yaşattıysam bu ilişki içerisinde sana işte şu anda da aynısını ben yaşıyorum dediği, kalben de bu sabah bunları hissettiği bir döngüden ilerlediğini bizlere söylüyor. Evet canlarım, bu sabahki sizinle ilgili düşüncelerinde ve duygularında bunlar vardı. Güzel olanları aldık, kabul ettik. Uymayanları da evrene değişip dönüşmesi için iade ettik diyelim canlarım. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalımıza abone olan, videomuzu beğenen, güzel dileklerini ileten bütün ruh taşlarıma teşekkür ederim. Hepiniz iyi ki varsınız. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.